Şimdi ben konu başlığını imaj ve itibar seçtim ama tutacağımız konusunu pek bulamıyoruz, bilemiyoruz. Ben bunu ki iz bırakırlar. Bunlar kişiler de olabilir, kurumlar da olabilir. Birkaç tane örnek vermek istiyorum size. İzmirli bir arkadaşım var benim, turizmci. İşte Küba'ya falan turlar düzenliyor. Onun en son Küba seyahatinin fotoğraflarının üstünden geçerken bir fotoğraf çok heyecanlandırdı beni ve onun izni alaraktan sunumlarımda kullanmaya başladım. Aslında fotoğraf şu. Ernest Hemingway'in bir heykeli. Küba'ya giden herkesin çok rahatlıkla gezip görebileceği yörelerden bir tanesinde çekebileceği bir fotoğraf bu. Ama fotoğrafın arkasındaki öykü, bizim yaşamda iz bırakmakla iz bırakmak arasındaki dengelerin nerelerde düğümlendiğini bize anlatıyor. Bildiğiniz gibi Ernest Hemingway 20. yüzyılın en önemli yazarlarından bir tanesi. Almış olduğu Nobel ödülü var. Aslında ödülü almadı ama kendisine bu ödül verildi. İhtiyar Adam ve Deniz romanının son bölümü Küba'nın küçücük yoksul bir balıkçı köyünde geçer. Coimara'da veya Cojimara'da. Hemingway öldükten sonra özellikle romanının çok fazla dünya çapında okunması, benimsenmesi ve Küba'ya turistlerin gelip de ya bu romanın geçtiği yerlerde bir görelim demeleri üzerine köy halkının ister istemez hani gelen giden çay içiyor, kahve içiyor, yemek yiyor falan, gelirleri artmaya başlıyor ve yani Hemingway'in romanında köydeki olan bitenlere yer vermesinin ötesinde köy halkının Hemingway'e karşı bir minnet duygusu ortaya çıkıyor. İşte bu minnet duygusunun karşılığında köylüler Hemingway için bir şey yapmak istiyorlar. Fakat o kadar fakir ve yoksullar ki yani ne yapacaklarını bilemiyorlar. Aslında arkadaki evlerden köydeki yoksulluğun ne derece ciddi boyutlarda olduğunu da görebiliriz. En sonunda bir tanesinin aklına geliyor ya Hemingway'in bir heykelini yapalım diyorlar. Heykelini yapacaklar da onun için de bir para yok. İşte bu balıkçı köyünde toplaşıyorlar. Diyorlar ki ya bizim diyorlar balıkçı motorlarımızın ucunda uskur diyorlar galiba değil mi ona? Uskurlarımız var. Her birinde 4 uskur var. Her balıkçı bir tanesini bu heykel için bağışlasın. Ve o uskurlardan işte heykeltıraşa verelim. Onu da Hemingway'in heykelini yapsın. Olur mu olmaz mı derken karar veriyorlar ve gerçekten her balıkçı motorundaki uskurlardan bir tanesini kesiyor ve heykeli yapacak olan heykeltıraşa veriyor. Ve bu heykel yapılıyor. Altına da köylüler gidiyorlar. Kendi kaidelerini yapıyorlar. Ve dolayısıyla Ernest Hemingway'in Küba'nın Coimar köyündeki heykelinin arkasındaki öykü buradan oluşuyor.
İz bırakan insanlardan bir tanesi olarak görüyoruz tabii ki Hemingway'i. İz bırakan binlerce, on binlerce kişinin yanında benim tercih ettiğim öykülerden bir tanesi. Bir başka heykel öyküsünü sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında basit bir tesisatçıydı 1980'lerde. Ama uyanık bir tesisatçıydı. Tesisat işleri yapmaktan çok parayla ilgilenmeye odaklanmıştı. Ve o kadar odaklanmıştı ki zaman içinde şartlar onu Amerika'nın en zenginlerinden bir tanesi haline dönüştürdü. Ve dönüştürdüğü bu ortamda sadece parayla oynamakla kalmadı. Aynı zamanda parayla oynayan kurumların başına geçmek ve oralarda da en önemli pozisyonlarda karar vericilerden birisi olmak durumuna geldi. Madoff'tan bahsediyorum. Yani yatırımcılarını 50 milyar lira dolandıran ve sonunda da 150 yıl hapse mahkum olan bir finansal girişimciden bahsediyorum. Bunun da <clears throat> kurmuş olduğu saadet zinciri 2008 yılındaki finansal kriz sırasında çok net olarak ortaya çıktı. İflas etti ve aralarında Amerika'nın en önemli şahsiyetlerinin bulunduğu yatırımcılar dünyası şoka uğradı. Ne yapılacağı bilinmez durumda. Madoff'un arkasının toplanmasıyla hala uğraşıyor insanlar. Unutulmaması gereken şeylerden bir tanesi, o kadar itibarı yüksek, o kadar saygın, o kadar yere göğe sığdırılamaz bir kişiydi ki aynı zamanda Nasdaq başkanıydı ama yapmış olduğu sosyal sorumluluk yatırımları, sanata ve kültüre yapmış olduğu yatırımlarla kimse üstüne toz konduramıyordu. Bu şahsiyetin şu anda 150 yıl hapiste. Çinli bir heykeltıraş tarafından yapılan bu heykeli yine Çin'de duruyor. Madoff'un başta yatırımcıları olmak üzere finans dünyasına ve insanlığa çektirdiklerinin bir sembolü olarak karşımıza geliyor. Şimdi mimarlar mutlaka tanırlar Tadao Ando'yu. Ben bu sunumları hazırlarken onun ismiyle karşılaştım. Bana da ilginç geldi. 20. yüzyılın en önemli mimarlarından bir tanesi olarak anılıyor Japon Tadao Ando. Özelliği hayatında hiç mimarlık eğitimi almamış olması. Ama o mimarlığın Nobel'i olarak adlandırılan Pritzker Mimarlık Ödülü'nün sahibi ve hala da Tokyo'da, Yale'de, Harvard ve Columbia Üniversitelerinde ders veriyor kendisi. E-mail adresi ve cep telefonu yok. Bunları kullanmıyor. Yakınlarında çalışanlar, birlikte çalışanlar brüt betonun olup olmadığını anlamak için tadına baktığını ve ondan anladığını söylerler. Eski bir boksör aynı zamanda kendisi. Mesleğine ve yaptığı işlere tutkusu o kadar yüksek boyutta ki bir gün sigarasını betona atan bir ustayı bir yumrukta yere seriyor.
Ve günümüzde de en son Milano'da Armani için yaptığı bir tiyatro binasıyla adından çok söz ettirdi. Ama yaşamda iz bırakanlardan bir tanesi olarak kendisini görüyoruz. Kim derdi ki kadın soğuk kış gecelerinde serip bir döşek gibi yatmak içindir? Kim derdi ki kadın yeşil bir harman yerinde dokuz zilli bir köçek gibi oynatmak içindir? Kimi derdi ki hanım yoğurur, kimi derdi ki çocuk doğurur. Kimi derdi ki bunca yıldır yaşıyorum hayalimdir. Kimi der ki boynumda taşıyorum vebalimdir. Ne hayal, ne vebal, ne döşek, ne göçek. O benim kollarım, bacaklarım, dudaklarım ve başım. O benim öz kardeşim, eşim, kavga yoldaşım. Bu satırların yazarı bu bölgenin önemli insanlarından bir tanesi olan Nail Çakırhan'a ait. Nail Çakırhan da yaşamda iz bırakanlar arasında en azından bu topraklardan çıkmış iz bırakanlar arasında mutlaka saymamız, değinmemiz gereken insanlardan bir tanesi. 1900'lü yılların başında almış olduğu eğitim, şöyle bir öyküsü var. Tıp fakültesini kazanıyor parasız yatılı olarak. Ama doktorların geçimini başkalarının hastalıkları üzerinden sağlamasının hiç etik olmadığını düşünerekten bu okulu terk ediyor. Sonra Moskova'ya gidiyor o dönemde eski tüfeklerden bir tanesi. Orada hukuk ve ekonomi tahsili görüyor. Geliyor, ünlü arkeolog Profesör Doktor Halit Çambel'le evleniyor.
Halı saha ne zaman yapıyoruz maç?
Ve bu Halit Hanım'ın kazıları sırasında Anadolu'da yaptıkları kazılardan bir tanesinde kazı evi yapılması lazım ama bunu yapacak olan müteahhit kaçıyor. Kaçtıktan sonra diyorlar ki Nail Bey sen yapacaksın bu işi. Ben diyor mimar değilim ki ne yapayım yani, ne anlamam diyorlar. Ama yapacaksın işte. Yaparsın yapamazsın derken Nail Bey kendi iç sesinin dışa yansıttığı o muhteşem yaratıcılık ve birikimle kazı evinden başlayaraktan bugün birçoğunuz eminim gidip görmüşsünüzdür. Muğla'nın Akyaka ilçesinde Çakırhan mimarisi olarak adlandırılan o muhteşem evleri yapıyor. O kadar ki 1980'li yıllarda dünyanın en saygın mimarlık ödüllerinden bir tanesi olan Ağahan ödülünün sahibi oluyor kendisi. Yaşamda bırakılan izlerden bir tanesi olarak da bunu görüyoruz. Akyaka'da kendisine ait bir tane büst var. Orada gördüğünüz gibi. Mimaride Çakırhan ekolü olarak adlandırılan bir Eğilimin de isim babalığını yapıyor. Viktor'dan biraz bahsedeyim size. Benim hem yakın arkadaşım, hem dostum, hem bütün çalışmalarının yürekten desteklediğim bir arkadaşım. 1990'lı yılların başladığı buğday yoğurtçuluğu şu anda uluslararası anlamda inanılmaz boyuta ulaşmış ekolojik dönüşüm ve organik tarım konusundaki yönlendirmeleriyle son derece önemli işlere imza atan bir grubun liderliğini yapan bir arkadaşım. Öyle ki dünyanın önde gelen ekolojik ürün fuarlarından biri olan BioFach Amerika'yı düzenleyen New Home Media tarafından ekolojik yaşam ve tarım alanında dünyada geleceğin 5 liderinden bir tanesi seçildi Viktor. Şu anda İzmir'de var mı yok mu bilmiyorum ama İstanbul'daki ekolojik pazarların mimarı, kurucusu ve yönlendiricisi. Bu ekolojik pazarlar için arkada 8700 ailelik bir tarım işletmeleri şey var, bağlantısı var. Yani Türkiye'nin dört bir tarafından bu pazarlara ürün gelmesi için Buğday Derneği'nin son 20 yıl içinde yapmış olduğu çalışmaların neticesinde böyle bir açılım gündeme geldi ve onların sayesinde biz bugün organik tarımla tanıştık. Ekolojik dönüşümle ilgili yaşamı inceliklerini öğrenmek boyutundayız. Bir tane de Aşık Veysel'i vererek bu bölümü noktalayalım. Verebileceğimiz siyasetten, tarihten, başta Atatürk olmak üzere yaşamımıza iz bırakmış yüzlerce insan var. Aşık Veysel bizim yine bu topraklar içinde can bedelden ayrılacak, tütmez baca, yanmaz ocak, selam olsun kucak kucak, dostlar beni hatırlasın sözcükleriyle hala yüreklerimizde yaşattığımız saz üstadlarımızdan, aşıklarımızdan bir tanesi. En son hatırladığı renk kırmızı. Gözleri kör olmadan önce en son hatırladığı renk kırmızı. Çünkü o gözlerin kapanmasına, perdelemesine neden olan yerde düştüğünde eli kanıyordu. Elindeki kanı gördükten sonra gözleri kapandı. O yüzden kırmızıyla ilgili böyle enteresan bir duyarlılığı vardır koca Aşık Veysel. Şimdi iz bırakmak, iz bırakmak konusunu neden bu kadar üstünde duruyorum? Çünkü eğer itibarla ilgili bir şeyden söz ediyorsak arkanızda ne iz bıraktığınıza bakmamız gerekiyor. İşte mesela şu dönemde dünyadaki en önemli evrensel iz karbon ayak izi. Yani her birinizin karbon ayak izi kaç kilo bilmiyorum, kaçınız ölçtü. Ben kendiminkini biliyorum ama eğer ölçmeye başlarsanız evrensel bir iz bırakma öyküsüyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu şirketler için de geçerli, şahıslar için de geçerli, sokakta yürüyen sıradan bir vatandaş için de geçerli.
Hangi konuda herkesin tutkulu olduğu mesleğiyle ilgili, işte eviyle ilgili, hobileriyle ilgili bir yerde iz bırakabileceği mutlaka bir şey vardır. Önemli olan bu bırakılan izin bu gezegenle, insanlıkla, biraz önce Emre Hocam'ın anlattığı mutlulukla bir şekilde ilişkili olmasıdır. Ne oluyor eğer mutlulukla ilişkili olmayan bir şey bıraktığımızda? İşte onun iz olma olasılığı yüksek oluyor. Çünkü o bize isler hep mutsuzluk getiriyor. Savaşlar, silahlar, şunlar bunlar gibi. Bütün bunların sonucunda geldiğimiz yerde ne görüyoruz? İtibarımızı yönetmekten bu nedenle daha önemli bir işimiz olmadığını görüyoruz. Eğer daha önemli bir işimiz varsa açıkçası itibarımız ciddi sıkıntıda demektir. Ben işte çok uzun yıllardır bu konuların içinde dönüp dolaşıyorum. İşte yöneticilerle yaptığımız workshoplar var. O workshoplarda falan ilk soru olarak bunu soruyorum. İtibarınızı yönetmekten daha önemli bir işiniz var mı diyorum. İşte bundan 7-8 yıl öncesine kadar var. İşte para kazanmak, satış yapmak, pazar payı ve benzeri bir takım cevaplar gelebiliyordu. Ama itibarınız yoksa bunların hiçbir tanesi olmayabilir. O gün için vardır ama ertesi gün olacağını kimse güvence altına alamaz. Dolayısıyla bir şekliyle itibarımızı yönetmenin son derece önemli bir olgu olduğu gerçeğiyle bir şekliyle karşılaşmak zorundayız. İyi, Kötü ve Çirkin filminin afişi bu yüzden önemli. Eğer iyi, kötü ve çirkin saflarının hangisinde yer aldığınızda siz değil, karşınızdakilerin tespit ettiği bir dünyada yaşıyorsak ki itibardan bahsediyorsak durum öyle, o zaman iyiler safında yer almak için itibarınızı yönetmekle ilgili bir gündeminiz olması gerekiyor ve bu gündemin gereklerini yerine getirmeniz gerekiyor. Bunun şöyle ironik bir sonucu var. Aslında her şeyiniz düzgündür, her şeyiniz iyidir ama kimse bunları bilmiyordur. O yüzden de sizi kötü veya çirkin saflarında değerlendiriyordur. Burada o zaman ciddi bir sıkıntı ortaya çıkar. İyi olmanız gerektiği halde kötü veya çirkin saflarına gidiyorsanız şirket olarak, lider olarak, kişi olarak burada başkalarında aramamak gerekiyor buradaki suçu, kabahati. Dönüp aynaya bakıp kendimize bakmamız lazım. Niye biz iyi olmamız gerekirken iyi olmamız gereken alanları yönetemedik o zaman? En çok bunu şirketlerin işte ürün ve hizmet kalitelerindeki tartışmalarda görüyoruz. Ya bizim hizmet kalitemiz o kadar yüksek ki işte müşteri memnuniyetimiz %80'lerde, %85'lere çıktık falan gibi şeyler geliyor. Ha buna rağmen niye itibar araştırması yaptığımızda müşteri memnuniyetiyle ilgili bir sorun çıkıyor karşımıza? İki tane neden olabilir. Bir, müşterinin beklentilerine göre itibarımızı yönetmek konusundaki performansımız yeterli bir noktaya gelmemiştir. İkincisi, biz sanıldığı kadar da iyi değilizdir. Veya kendimizi iyi görüyoruzdur.
Veya çalışanlar açısından, ya bu kadar para veriyoruz bu adamlara, hala mutsuz bunlar diye baktığımız yerde hala para veriyoruz öyküsü yine Emre Hoca'nın çalışan bağlılığıyla ilgili sunumuna gönderme yapmak lazım. Hala para vererek itibar satın almak gibi bir şey söz konusu değil veya mutluluk satın almak gibi bir şey söz konusu değil. Kaldı ki memnuniyetlerin terk edilip bağlılıkların önemsendiği ve iş sonuçlarına yansıdığı bir döneme girdik. Yani şu anda çalışan memnuniyetinin veya çalışan müşteri memnuniyeti skorlarının ne olduğu, yani ben tarzı insanları çok fazla ilgilendirmiyor. Çünkü çalışan bugün memnun olabilir ama yarın memnun olmayabilir. Ama bağlılık öyle değil. İşin içinde duygular var. Duyguların yönetilmesi var. O duyguların yönetilmesiyle ilgili bir gündem var. O liderlikle ilgili bir takım alanlara yansıyor. O kurumsal değerlerin ne olduğuyla ilgili bir yerlere bizi götürüyor. İşte bağlılıkların yönetildiği yerde itibarın yönetilmesiyle ilgili çok ciddi bir gündem vardır. Çünkü oradaki hedef bağlılıkların artırılmasıdır. Bağlılık oranının artırılmasıdır. Çalışan için de, müşteri için de bu söylediğimizi bu perspektifte değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi bu girişi yaptıktan sonra, yani itibar neden yönetilmeli kısmında birkaç şey daha söylemek istiyorum. Şimdi bir logolar çarşısına girseniz, yani şirketler çarşısına girip de bir seçim yapmaya kalksanız kafanız karışır. Neden karışır? Çünkü binlerce logo arasında siz neredesiniz? On binlerce logo arasında siz neredesiniz? Böyle baktığımız zaman bir kere farklılaşmak için itibarımızın yönetilmesiyle ilgili bir gündemimizin olması gerekiyor. Mesela Kapital Dergisi ne yapıyor? Her sene en beğenilen şirketleri seçiyor. Evet, Türkiye'nin 500 büyük şirketinin ilk 10'u neden orada değil de işte 75. sıradaki bir şirket oradaki ilk 10'a giriyor. Veya 112. sıradaki bir şirket oradaki ilk 10'a giriyor. Yani peki en büyükler listesinde ilk 10'da mı olmak istersiniz, en beğenilenler arasındaki ilk 10'da mı olmak istersiniz diye sorsam, duygularımız bizi nereye taşıyor? En beğenilenler arasında olmamız gerekiyor. O zaman beğenilmek konusu böyle hani akşam kasada kaç para var? Pazar payımız neydi? İşte nakit akışımızda bir sıkıntı var mı yok mu ile ilişkili bir şey değil yani. Orada beğeniyi tetikleyen başka faktörler var. O zaman o beğeniyi tetikleyen diğer faktörlerin ne olduğunu tespit edip onların etkin bir şekilde yönetilmesi bizi rekabette ve hatta özellikle onu söylemek istiyorum, rekabet üstü bir yerde farklılaştıracak. İşte itibar mesela böyle bir işe yarıyor. Peki <clears throat> yönetmezsek ne olur? Zaten çok kişi yönetmiyor. Ama itibarla ilgili sıkıntı duyan şirketleri veya şirket yöneticilerine baktığınız zaman ve altını açtığınız zaman onların itibarını genellikle rakiplerinin yönettiğini görüyorsunuz.
Rakiplerin yönettiği itibar da pek hoş bir şey değil tabii. Yani sonuçta sizi bir şekliyle ürün hizmetlerinizden tutun, işte şirket büyüklüğünüz, şirketi nasıl yönettiğiniz, işte insan kaynaklarınızın nitelikleri, işte borsaya açıksanız hisse senetlerinizin yukarı aşağı gidişi, gelişi falan gibi konularda spekülatif, manipülatif, insanların kafasını karıştıracak nitelikte ve içerikte bir bilgiyle yönetmeye başlıyorlar. Siz yönetmiyorsanız itibarı, o koridorun içinde hep eksik, yanlış, yönlendirilmiş, speküle edilmiş bilgiler var. İşte o bilgiler bir şekliyle algıya dönüşüyor. Algıya dönüştüğü zaman da bundan kim zarar görüyor? İtibarını yönetmeyen şirketler zarar görüyor. Ve o şirketlerin yöneticileri tabii ki zarar görüyor. Aslında biz çok iyi şeyler yapıyoruz. Çok iyi şirket yönetiyoruz. En örnek şirketlerden bir tanesiyiz. Aldığımız ödüller bak burada işte şeylere sığmadı, raflara sığmadı, yeni raflar yaptırdık, onların üstüne ödüller koyuyoruz falan. Bunların hiçbir tanesi önemli değil. İşimizin bir parçası olarak ve asli işimiz olarak itibarımızı yönetmekle ilgili bir gündemimiz olmadığı sürece rakiplerimizin her daim bizim itibarımızı yönetmeye birinci derecede aday olan kurumlar olduğu gerçeğini bir kere aklımızdan hiçbir zaman çıkartmamamız lazım. Şöhret ve itibar aynı şey mi? Bakalım. Şöhret ve itibar aynı şey değil. Şöhret çok popüler bir şey. Yani Türkiye çapında tanınırsınız. İşte pop kültüre yönelik bir takım yarışmalara katılanlar, televizyonlara çıkanlar, bunların hepsi tanınıyorlar. Tanınır olmak, itibarlı olmak anlamına gelmiyor. Tabii ki tanınmak itibarın yönetilmesinde önemli girdilerden bir tanesi. Ama tanınırlığın üstüne inşa edilmiş bir şöhret, itibarlı olmakla alakalı bir şey değil. Daha da sıkıntılı bir şey, şöhretli olma tutkusu bir itibar açlığı yaratır. Ve aslında itibar için en sıkıntılı, en tehlikeli alanlardan bir tanesi budur. Bu itibar açlığı toplum içinde daha öne çıkma tutkusu, ben de varım duygusu, onlardan biz daha büyüğüz söylemi ve sayabileceğimiz benzer altı belki de boş, altı belki de boş ama bu duygunun bir şekilde yeşermesine yönelik girişimler ve tutkulardır. İşte bu beraberinde itibarı zedeleyici, itibarı yok edici bir takım sonuçları beraberinde getirebilir ki itibar riskleri dediğimiz konuların başında şöhretli olma tutkusu yatar. Dolayısıyla çok az tanınarak çok yüksek itibarlı olunabilir. Çok tanınarak da itibarlı bir noktaya gelinebilir. Aslında bizim yaptığımız itibar araştırmaları şöyle söylüyor.
Kurumlar, şirketler, liderler tanıma oranları arttıkça beğeni düzeyleri düşmeye başlıyor. Çünkü tanıma oranındaki artış o şirketlerin ve liderlerin onları değerlendiren kişi veya kurumlar nezdindeki defolarını da ortaya çıkartmaya başlıyor. Tanıma oranı arttıkça. Bu da daha az tanınırken daha yüksek beğendiğiniz bir kurumu daha çok tanırken daha az beğenme noktasına sizi getiriyor. Oysa ki şöhret öyle değil. Şöhrette beğeninin hiç önemi yok. Tek kanallı televizyon gibi düşünün. Yeter ki beni tanısınlar diyorsunuz. Yeter ki adımdan söz etsin. Nasıl söz ederler?